Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle origamiden bir kedi yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdiye kadar birçok origami yapmıştık. Yine kare ile başlayarak ilk şemamıza bakıyoruz. Kare diyor. Kare ile başlıyoruz. Bakalım. Kareyi nasıl yapıyorduk biz? Şu köşemi alacağım. Uzun köşe altta kalsın istiyorum. Bu da kısa köşemiz üstte. Bu köşeyi sivri yapacağım. Ve üstteki kağıdımı alttaki kağıda hizalıyorum. Tam üst üste gelsin. Aynı dümdüz çizgiyle buraya bastırdım ve üst kısmını da kıvırdım. Şimdi bu kısım fazlalık olduğu için ben yine makas kullanmadan yapacağım kesme işlemimi. Burayı hizalıyorum dümdüz alt kısma ve buradaki düz çizgiden yukarıya doğru gidiyorum. Burayı güzelce katladım. Bakın şimdi güzel bir şekilde burayı yırtma işlemiyle yok ediyoruz. İşte şimdi bakın burada diyor ki bize, burada üçgenimizi yaptık. Sonra diyor ki bize ortadan, şurada bakın ortadan bir çizgimiz var. Yani bu çizgi diyor ki her iki tarafa katlayarak sonraki işlem, pardon burası sonraki işlem, bundan sonra burası, burasını e, elde edin diyor. Katladıktan sonra bakalım nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor. Yani bir orta çizgisi elde etmemiz gerekiyor. Burayı bakın, orta çizgiyi yaptık. Açıyorum. Açtım orta çizgimde bize diyor ki şemamız, şemaya bakarak üçüncü şema bize diyor ki bakın nasıl kıvıracağız? Biraz laleye benzeyecek. Yani tam orta çizgiye değil de azıcık açılı olacak. Yani şöyle orta çizgimiz burası. Biz daha açık bir şekilde buradan katlayacağız. Şimdi birazcık Daha aynı. Bakın buradaki boşluğa göre burayı da ayarlayarak katladık. Bakın aynısı mı? Aynısı. Şimdi burada bir tane ok var, diyor ki aşağıya doğru katlayın. Biz de şurada görünen kısmı burayı aşağıya doğru katlayarak bu kısmı da bu şekilde halledelim. Sonra burası diyor ki kağıdınızı tamamen çevirin. Kağıdımızı çevirdik. Bakın aynı şekil mi? Aynı. Şimdi bir yüzü gözü kaldı. Onu da gelin beraber yapalım. Şöyle kocaman göz çizelim. Ortasına da göz bebeğimizi yapalım. Dolduruyorum içine göz bebeği için. Doldurdum. Sonra diğer gözü de yapacağım. Onu da bakın göz bebeğinin içine doldurarak bakın burnumuzu da yapalım. Kedinin burnu içine doldurdum. Ve burada çizgilerimizi yaparak bakın kedimiz aynı mı? Aynı bence. İşte bu da hazır. Bu kadar basit bir origamiden kedi yapımı. Benden bu kadar. Bu videomuzu da bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Daha birçok yeni videoyla karşınızda olacağım. Bu origaminin tüm serisini elde etmeyi düşünüyorum. Yani sizlere sunacağım. Elime geçen tüm şekilleri çözerek nasıl okunduğunu sizlere anlatmak isterim. Bu yüzden de takibinizi bırakmayın. Eğer videomu da beğendiyseniz beğenme butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.